Daha kötü oldu benim takım, daha kötü oldu.
Oğlum zaten senle Duygu pushluyorsunuz. Biz ikimiz arkacıyız. Biz bir şey yapmıyoruz ki.
<chuckles>
<chuckles>
Havaya kadar atamadım ya.
O, çok iyi vurdum. Onu alırsın artık.
Abi bak
Nasıl alamadın lan? Canı yok kızın.
Yürü be, yürü be.
şeyi çözmüş. Hayır bak olay almak ya da alamamak değil.
Çok hızlı şey yapıyor, yol yapıyor.
O klavyeyi değiştirebiliyor bak. Ben değiştiremiyorum. Ben o kadar.
Hayır.
Püh, ben de düştüm.
Aha. Ay, koş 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 koş.
Abla bir çık da bir koşayım ya.
Ben arkadayım oğlum.
Aynen aynen.
Lan tam ok atacağım sırada şey koydu.
Abi baksana yani yola geri oturtuyor kendini.
Ağlama. Elodok seni.
Ben miyim abi?
Sen de öylesin, sen de öylesin. Kendini hafife alma yavrum benim. <laughs>
Ben onunla birleşince öyle olabiliyorum.
Oğlum kız kimle olursa zaten kazandırıyor.
Allah!
Abi yok mu kılıç fight'ınız ya sizin?
Yok.
Lan yukarıdan aşağı atlayacak.
Lan. Abi
<chuckles> Ya.
Yürü be.
bu yukarı olayı ne kadar kötü ya. Biliyor yok mu?
<chuckles>
Yok, yok. Ya yol yapmayı bir ısınabilsem.
Ben şimdi hak veriyorum böyle şey elo kasmasına. Ben bu kadar oynuyorsa normal.
Baksana abi.
Ben kendi kendime düştüm aşağı. Bu ne saçma bir şey ya.
Bak hayır şimdi. PvP'ye girince bak <chuckles> PvP'ye girince sıkıntı yaşıyor tamam mı?
Kız orada savaşıyor, sen kendi kendine düşüyorsun ya.
Ama yol yapmada çok iyi.
Aynen. O aşağıdan kaza kaza gelen manyak kim?
Şşş.
Lan niye atlayacak yukarıya?
Ulan Efe.
Hadi be.
Abla ya o, abi ben böyle olmaz ama ya.
<laughs>
Ben puşa mı gideyim, defansa mı geleyim, kalenin arkasından mı bakayım?
Ağlama.
Lan ben yine düştüm. Nasıl çıkacağım ben oraya?
Bak abi geldi gel.
Efe tut. Yürü be. Ah be.
E
Canı çok az, vur ona.
Kız öldü öldü.
elma yok.
Sapıklar.
Ah lan tutma. Bak gene geliyor yukarıdan. Geçecek ki seni. Ben izleyeceğim şu an sadece.
Lan ben aşağı
Lan mavi
Ya
<chuckles>
bizmişiz ya la.
keşke geç. Yok abi
Hava.
Lan lan <chuckles> ben orada yukarı çıkmaya çalışıyordum.
ya. Bak yolu bak bok edersem ilk başta şu anki yaptığım gibi hiçbir şey yapamıyorum. Baksana hiçbir şey yapamıyorum. Yol onda şu an.
Oha, daha yükseğe blok koyamazsın diyor.
Ha bir de o var evet.
Yolun anasını bellemişsiniz.
<chuckles>
Ne yapıyorsun lan?
Gel ha gel gel gel.
<laughs> Gel gel. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Böyle baka sokarım.
Ya şeref.
Lan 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 lan.
Double double bak bir de double.
Ya abi. Yok yok böyle olmaz.
Ya zaten son el ikimiz de pushlayak.
Abi her türlü vuruyorum ya.
Anasını satayım ben öldüm mü?
Aa lan düşürdüm.
Helal olsun.
Bu arkadaki çakal ne abi? Ben pushlamıyorum ya. Ben şu an.
Zaten son el lan gel.
Al.
Abi yok.
<laughs>
Abi gelin kılıç fight'ına. Ya bak bak o
Efe!
abi bak en çok öldüren benim, kaybeden de benim ya.
Bu sefer kim atladı?
Gel Necla'm gel beraberiz.
<chuckles>
<laughs> Ya ne değişecek kral sen ne olunca da ya.
Çok konuşma kafana yersin ok. İt.
Tamam, bundan sonra Duygu'yla şey olsun.
Karma yapıyor ya, karma yapıyor.
Aynen abi karma karma karma.
Şans.
Biz kill alıyoruz diye.
Seçebiliyorum ama. Lan bırakma. <chuckles>
Vur şuna vur şuna vur yatı gelsin.
Lan!
Helal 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 oğlum.
Bak gitmiyorum gitmiyorum diye bizi küçük sanmayın kardeşim.
<unintelligible>
<laughs>
İşte benim oğlum.
Şimdi bekle. Ben base'te okçuyum hadi bakalım.
Ama işte yapı mapı yapmayın ya.
Öyle babam da yapar anasını.
Yapın abi blok sizin de var.
Kapatma lan üstümü. Hava görüşürüz.
Lan!
Lan!
<laughs> Oo!
Abi
Oo!
Ya bir saniyeyle ya.
Ho. Yok artık. Efe sen git, ben buradayım ya. Böyle olmayacak.
O! Çok iyiydi.
Oğlum bu çok seri ya.
Nereye attın lan?
Ananın kendi kendime aşağı düştüm. Bu ne saçma bir şey ya.
Gel gel aşağı gel aşağı.
İkisi de aşağıda, ikisi de aşağında.
Hayır. Kılıcı alamadım.
PvP'de bak PvP'den alıyorum tamam mı? Bak. Geliyor lan vur. <laughs> Ya abi
Vurmuyor.
<laughs> Çak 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 çak. <chuckles>
ya önündekine nasıl ok tutturamıyor lan ben kılıç vuruyorum ya.
Çok seri.
Düştü mü? Düşmedi Allah'ım. Bak bak geliyor bak.
Efe ciddi misin? Efe üstten gidiyor Efe.
Evet.
Üstten gitme ya, rahat dur.
Vurdum.
Orası sıkıntı.
Anne. Abi yeter ya benim yarın dershanem var ya.
Bak yine üstten gidiyor ya. <laughs>
Ben yarın gideceğim <laughs> 8-9 saat ders çalışacağım. Burada ne işim var benim ya.
Efe buraya blok koyamıyoruz.
El.
Senin yaptığın yolu...
O! Çok iyi vurdum sana.
Abi gelin Black PvP'si ya. Ok boşa gitti <laughs> ikimizin de kral. Abi dedim ben zorbalayacak diye.
Ogi nerede ya? Hâlâ gelemedi.
Yeşil mi ver kafam güzel olsun modunda o ya.
Yo, ne alaka amına kodum uyuşturucu mu kullanıyorum ben?
Niye?
Hiç belli olmazsa neler bok beklenir.
Bütünün normal rengine.
Çok iyi vuruyorum ha. Çok iyi vuruyorum.
Yok abi geçiyor
Gitti gitti gitti.
Okçu olmalıyım.
Yok, yok. İmkanı yok.
Çak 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 çak.
Ya şey çok büyük yani. Bak bloğu o kadar seri geçsem belki bir nebze yetişirim. Bak bir nebze o da.
Abi bak adamı boostluyorsun.
Uslamıyorum ben. Geriye gitti o.
Ya bittisi.
Hava ne yapıyorum be? Diyeceğim de yetişemedik.
Seni bekliyordum gelmen için.
Neyse ki abi ya benim yarın işim.
Bu 2'ye 2 Ogi.
Burası hayatım.
Biz zaten Duygu'ylayız. <chuckles>
Amaç ne?
Karşıya geçen kazanıyor. İçeride portal var.
Şu aşağıda aynen aşağıya atlamam lazım.
İçeriye atlayacaksın.
Evet, Duygu
Ha, çok sapıkça oynuyor, haberin olsun.
Bak şu girişleri kapatabiliyorsun.
Bu normal bir oynayış değil.
Gel bak aşağı.
He?
Şuraları kapatabiliyorsun böyle.
Öyle mi?
A, bilmiyordum, hemen kapatayım.
Orayı kapatsan da üst zaten sıkıntı.
Tamam, üstte ben duracağım işte. <chuckles>
Ogi bu normal bir oyuncu değil.
Ne vuruyorsun lan?
Ogi yukarıdan gidiyor. Ogi yamult onu. Saldır oğlum.
Evet, yukarıdayım. Hadi be, Emre kafana atıyor. Aşağıdaki mi sensin, yukarıdaki mi?
Benim. Oha. Oğlum sen double kill falan mı var? O ne seri seri koyma bloğu? Bu normal değil yani.
Makrosu sağ olsun ya, değil mi?
Alışkın kız.
Ya bak işte.
A, yendik. <chuckles> Çak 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 çak.
Uf. Yormaya başladı.
Ağlayacaksanız oynamayalım, tamam mı? <chuckles>
<laughs> Ogi tut Tony.
Haydi. Lan kaçıyor. Gel lan buraya. A, biz yendik.
Çok hızlı çok.
O gün gelene kadar.
Ogi değil, ben geliyordum zaten.
A, sen mi ilgileniyordun?
Yes.
Düştü.
Bu nasıl bir makrodur arkadaş?
<chuckles>
Kıza vuruyoruz işlemiyor ki. Yavaş yavaş yavaş. Oğlum bir kere elma yiyince canı fulluyor.
Lella.
O gitti lan bu.
Lella horluyor lan.
<laughs> Ya ulan Ogi.
Altı kapatmadın mı sen?
Kapattım, kırmış.
<chuckles>
Baksana. 2 saniyede kırılıyor oğlum, o bir şey değil ya. Anan.
Bir zahmet kırılsın.
Ogi her yerde.
Kazandık. <chuckles>
Ben aşağı atlıyorum.
Zanteris pik atıyor amına koyayım sanki var ya.
Diyorum ya bu normal bir oyuncu değil. Bu kadar da değil. Biz daha normal yol yapmaya çalışıyoruz.
Emre. Ya hak.
Ne ya, hakmak değil oğlum, bu çok farklı bir şey. Baksana. Lan o <laughs> ya.
Kendi
Abi hiç çabalamadık ya. <chuckles> En azından ben çabalamadım. <chuckles>
Ay bir şey demiyorum. Hakkımı helal etmeyeyim.
Emre şimdi sinirlenecek, CS çağıracak amına koyayım. Değil mi Emre?
Cidden yoruldum ya. Bir dakika kaç?
Duygularım.
72.344 mü? Oha.
Bu benim yeni hesabım.
Yeni hesabım bir de.
Eskisi <unintelligible> Evet.
Nereden gördünüz ki onu?
Sen kaç yaşındaydın?
Emre
<chuckles>
Kanka açık söylüyorum, CS'de ben kendim hayatsız diyordum. Benden daha çok hayatsız varmış.
Duygu kaç yaşındaydın sen?
Evet kanka.
18.
18.
Muhtemelen 11 yaşından beridir oynaman lazım o zaman.
Yok, geçen sene başladım ben.
2 senede bu kadar yaptın. Helal olsun. Nasıl bir ele dokluk ya. Al kafana. Sakin ol. Bir şey yapmadım.
Oo, çok iyi vurdum Emre sana.
Oo hava.
<chuckles>
Duygu sen Ogi ile kapış, ben de havaya bulaşayım. <laughs>
<chuckles> Tamam.
Kanka hiç yalan söylemiyorum. Elime direkt verir. Ben <laughs> o yüzden girmek istemiyorum. Ne oluyor lan? Ya sikik gir.
Hadi gelin Valo oyn.
Tuttu.
Ananı.
Ya.
Lan. Hadi Valo oynayak.
Valo mu?
Sizi yine Valo'da da yenek.
Gel CS gel, LOL gel.
CS de olur benim. Aynen. LOL olmaz. Ben LOL bilmiyorum.
Olur olur.
Tamam.
Bir dakika. Çok güzel mantık ya. Duygu sen hangi oyunları oynuyorsun FPS'ten?
Ya ben çok oyun oynamıyorum bundan başka.
Belli.
<chuckles>
Emre.
Biri alttan geliyor Duygu. Bak bak ne yapıyorsun sen al sen.
Oğlum kız gidiyor.
<chuckles>
Artık saldım onu ben moruk.
Ay ay.
Ez. Ketçap ez. Kolay. Bak yine alttan geliyor bak bak. O ye bak.
Ne vuruyorsun lan?
Geber o. Kız bunny yapa yapa gidiyor lan. Ayıp. Ayıp size.
Yavru o kadar konuşuyorsun da bir kere de sen gel.
Geleyim. Ama ben okulda ortadayım.
Üstten gitme, üstten gitme. Biz daha düz yürüyemiyoruz. <laughs>
<chuckles>
Bu ama çok özel güç gibi bir şey oluyor yani. Biz daha düz gidemiyoruz.
Bak aşağıda bak bak bak.
Kanka ben bunun bug'ını buldum. Sürekli aşağıdan git.
Ananı aa, düştüm. Sen ne yapıyorsun burada? Ha Emre?
Ya geziyorum, ne vuruyorsun kız? <laughs> Selam vermeye geldim ya, başka bir şey yok vallahi bak.
Bak bak bir de kazmayla vuruyor ya. Ruhsuz. Giden buradan. Hayır Duygu düştü. Ben burayı tek savunamam. Ha tamam geldim.
2 saniye yanına geliyor zaten. Sakin ol.
Nereye gidiyorsun sen? <chuckles>
Emre bunlar iyi oynuyor kanka bunlar. Ezer bizi.
Bu sefer ben gideceğim lan.
Duygu 3 oldu. 4. de düşmedi.
Ben bittim. <chuckles>
Ogi körsün kör, sen ne yapıyorsun?
Çak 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 çak.
Oğlum.
Ez. Kolay.
Kanka Minecraft hayatsızlığında oyunu kaybediyoruz. Farkında mısın?
Ağlamayın lan. Ezikler. <chuckles>
Ogi sen o yolu kırana kadar oyun bitti.
<chuckles>
Tüm oyun şu aşağıda yol yaptı var ya kendi.
Tabii lan.